Merhaba, bu bölümde Python programlama dilinde fonksiyonlar konusuna kaldığımız yerden devam edeceğiz ve bu dersimizde return deyimi kullanan, yani geriye değer döndüren fonksiyonları öğreneceğiz. Geriye değer döndürmek nedir? Şimdi bunun hakkında biraz konuşalım. Bir fonksiyon eğer bir işi yapacaksa, yani bir fonksiyona eğer görev verecekseniz, bir sorumluluk yükleyecekseniz, bu fonksiyon return deyimi kullanmadığında, yani şimdiye kadar kullandığımız fonksiyonları kastediyoruz. Bunlar return deyimi kullanmadığı zaman aldığı o görevi tamamlayıp bitirirler. Geriye bize herhangi bir sonuç, geri bildirim vermezler. Bu tarz fonksiyonlara return deyimi kullanmayan fonksiyonlar diyoruz. Python programlama dilinde de bu tarzda fonksiyonların geriye dönüş değeri olmadığı için non-type fonksiyonlar deniliyor. Yani bir dönüş tipi yok. Ancak bu derste öğreneceğimiz return deyimi kullanan fonksiyonlar görevlerini tamamladıktan sonra geriye bir sonuç döndürürler. Geri bildirim yaparlar. Bu nedenle biz de bu geri bildirimleri değişkenlere atayabiliriz. Ekranda yazdırabiliriz. Çeşitli işlemler için kullanırız. Bu tarzda fonksiyonlar bize bir mutlaka sonuç döndürürler. Tamam? Ve döndürdüğü sonuca göre de buradaki fonksiyonların türleri de ortaya çıkmış olur. Şimdi iki tane fonksiyon yazalım. İkisi de parametre almasın ve sadece bir tane sorumluluk yükleyelim. Şöyle yapalım. Mesela def işlem diyelim. Aç kapa parantez yapıyoruz. Parametre almıyor. Bu fonksiyonun görevi ekrana yazı yazdırmak ve ekranda da selam yazdırsın. Bu fonksiyon çağrıldığında bu işlemi yapacak. Tamam. Hemen fonksiyonu da çağıralım. İşlem diye fonksiyonu çağırıyoruz. Kaydedip çalıştıralım. Bakın bu fonksiyon return deyimi kullanmayan, geriye değer döndürmeyen, bir sonuç üretmeyen fonksiyon. Sonuç üretmek derken lütfen geri bildirim olarak düşünün. Her bir fonksiyonun tabii ki bir sonucu var. Mesela bu fonksiyon ne yapıyor? Görevi nedir? Sadece ekrana yazı yazdırmak. Tek işi bu. Geriye herhangi bir sonuç döndürmüyor. Bize geri bildirim vermiyor. Bu fonksiyon işini yapıyor ve bitiyor. Bir de aynı fonksiyonu return deyimi kullanarak yazmaya çalışalım. Şöyle yapalım hatta onu. Def diyoruz. Daha sonra işlem 2 yazalım. Aç kapa parantez yapıyoruz. 2 nokta üst üste ve buraya deyimimi yazıyorum. Return. Hemen buraya yazacağım bunu. Buna da merhaba yazayım. Tamam. Bu fonksiyonda da bakın return deyimi kullandım. Ve yine burada da bu fonksiyonu çağırayım. Şöyle işlem 2 diye bu fonksiyonu çağırıyorum. Aç kapa parantez yapıyorum. Şimdi tabii bu fonksiyonu çalıştırmadan önce işlem 2 için konuşuyorum. Tahmin edersiniz ki geriye herhangi bir sonuç üretmeyecek. Yani ekranda bir çıktı göremeyeceğim. Neden? Hiçbir yerde print fonksiyonu kullanmadım. Dolayısıyla boşuna çalıştırmama gerek yok. Ancak bu fonksiyon benim altın fonksiyonum. Neden? Çünkü bu fonksiyon geriye bir sonuç döndürüyor. Return sayesinde bu fonksiyon 12. satırda bitiyor.
Return deyimi fonksiyonlardan çıkış yapmaya yarar. Yani fonksiyon return'ü gördüğü anda direkt çıkar. Çıktığı anda hemen sağındaki kod parçalarını geriye sonuç olarak alır. Yani bu fonksiyon çağrıldığında bize bir sonuç söylüyor. Diyor ki benim içimde merhaba var. O halde biz de buradaki fonksiyondan geriye dönen şu merhaba değerini saklayabiliriz. Mesela sonuç isminde bir değişkende saklayalım. Sonuç isimli bir değişkende ben bu fonksiyonun geriye dönüş değerini saklıyorum ve hemen bu sonucu da ekranda yazdırmak istiyorum. Print sonuç diyorum. Kaydedelim ve çalıştıralım. Bakın selam yukarıdan geldi ve aşağıdaki fonksiyondan da merhaba gelmiş oldu. Bu sayede bakın bu fonksiyonun geriye dönüş değerini bir değişkende saklayabildim. Ya da isterseniz doğrudan bu fonksiyonu şurada yazdırabilirsiniz. Fonksiyonun çağrılmasını print fonksiyonunda doğrudan yazdırdığınızda bakın işlem 2 bu şekilde ekranda yazdırılmış olacak. Tamam. Yine merhaba şeklinde yazdırdık. Çünkü bu fonksiyon geriye bir değer döndürüyor. Bu fonksiyonu şimdi burada bırakalım. Yorum satırı haline getirelim. Bir daha çalıştırmayalım. Şöyle yukarıdaki değer döndürmeyen fonksiyondan devam edelim. Mesela bu fonksiyonu ben bir değişkene atamak istiyorum. Sonuç değişkenine atayım. Sonuç diye. Daha sonra print fonksiyonuna gelip ben bu sonucu ekranda görmek istiyorum. Kaydedelim. Şimdi çalıştıralım. Bakın selam yazıldı ve sonra none diye yazdırıldı. Buradaki none ifadesi aslında şuradan geliyor. Çünkü buradaki selam yazısının sebebi şudur. Bu fonksiyon buraya geliyor. Fonksiyonu sonuç olarak bir değişkene de atadığınızda fonksiyon çalışıyor. Fonksiyon çalıştığında bakın 5. satırdaki selam ifadesi ekrana yazılıyor. Daha sonra siz bunu değişkene atamaya çalışıyorsunuz ancak değişkene atayacak hiçbir şey yok. Çünkü bu fonksiyon geriye bir değer döndürmüyor. Değer döndürmemesini de bakın buradan anlıyoruz. Buradaki sonuç değişkenini ekrana yazdırmak istediğinizde none şeklinde bir veri türü görüyorsunuz. Yani böyle bir sonuç yok. Hatta bunu dilerseniz type fonksiyonu ile türüne de bakabilirsiniz. Type diyelim. Yani bu fonksiyon geriye bir değer döndürüyorsa bunun sonucunun türü nedir? Öğrenmek istiyorum derseniz bakın none type. Yani böyle bir değer yok. Böyle bir sonuç yok şeklinde bir çıktı görüyoruz. Şimdi bunu yorum satırı haline getirelim. Yine aynı işlemi aşağıdaki fonksiyon için yapalım. Bakın return olduğunda geriye bir değer döndürdüğünde bunu ben sonuç değişkeninde saklıyorum. Ve hemen bu sonuç değişkeninin türünü öğrenmeye çalışayım. Şöyle sonuç diyelim. Çalıştırdığınızda bakın string türde. Neden? Çünkü bu fonksiyon çıktığında string türünde bir sonuç bana döndürüyor. Önemli olan bu arada bir hatırlatmamız da var. Return deyimi fonksiyonlardan çıkar. Bundan söz etmiştik. Ancak fonksiyondan çıktığı zaman eğer alt tarafında satırlar varsa bu satırlar işlettirilmez. Mesela şöyle print yazalım. Print selam diyelim. Ve hemen return deyimin aşağısına da bir satır ekleyelim. Şöyle print diyelim.
Buna da örneğin hello diyelim. Tamam, kaydedelim. Çalıştıralım. Hatta türünü değil de doğrudan şöyle çıktısını görmek için çalıştıralım. Evet, bakın ekranda selam ve merhaba sonucunu aldık. Neden? Çünkü buradaki fonksiyonu alıyoruz, değişkene atıyoruz. Daha sonra bu değişkeni yazdırmak istiyoruz. Yazdırdığımızda fonksiyona gidiyoruz. Fonksiyonda önce selam ifadesi çalıştırılıyor. Daha sonra Python yorumlayıcısı return deyimini gördüğü anda fonksiyondan çıkar. Fonksiyondan çıkarken yanına buradaki işlemleri alır. Değer olarak neyi alıyor? Merhaba ifadesini alıyor ve onu da yazdırıyor ekrana. Merhaba yazdırdıktan sonra bakın zaten fonksiyondan çıktığımız için 14. satıra hiçbir zaman uğramıyor. Tamam? Bunu lütfen unutmayalım. Bu arada fonksiyondan çıkarken siz buraya istediğiniz değeri verebilirsiniz. Şöyle yapalım. Önce sonucu yazdıralım. Daha sonra bu sonucun türünü öğrenelim. Type diyelim, sonuç. Mesela fonksiyondan çıkarken örneğin true ifadesi alsın. Kaydedip çalıştıralım. Bakın selam ve true yazıldı. Bu fonksiyonun geriye dönüş değeri de boolean türde. Neden? Çünkü return true olduğu için geriye dönüş değeri true, yani boolean türde olduğu için başarılı bir şekilde bu fonksiyonun geriye dönüş değerinin boolean türde olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada tabii return'den sonra buradaki satırların hiçbirisi işlettirilmediği için genellikle Python programlama dilinde fonksiyonlarda return'ı en sona yazarız. Eğer bir fonksiyonda return kullanılacaksa en sona yazılır. Return'den sonra satır olmaz. Çünkü zaten return'den sonraki satırlar işlettirilmeyecek. Boşuna yazılıyor. Bu nedenle en son satıra return yazarız. Mesela buraya 15 diyelim. Kaydedip çalıştıralım. Bakın 15 diye yazdırıldı ve buradaki 15 değeri integer olduğu için sonucun türü de integer oldu. Buraya bakın fstring de yazabilirsiniz. Yani şöyle fstring yazalım. Mesela merhaba diyelim. Kaydedelim, çalıştıralım. Görüldüğü gibi merhaba şeklinde ekranda çıktı aldık ve bunun türü string türde. Tamam. Dilediğiniz türde fonksiyonda çıkış yapabiliyorsunuz. Koleksiyon türündeki veriyi deneyelim. Mesela şöyle tuple türünde bir değer yapalım. 1, 2, 3, 4 diye şöyle bir işlem yapalım. Kaydedip çalıştıralım. Bakın başarılı bir şekilde fonksiyonun geriye dönüş değerinin tuple olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani fonksiyondan istediğiniz türde çıkış yapabiliyorsunuz. Fonksiyonlarda return deyimi kullanım biçimi olarak bu şekildedir. Peki biz return deyimini niye kullanırız? Hemen bir örnekle anlatmaya çalışalım. Mesela yine işlem fonksiyonu sayı 1 virgül sayı 2 adında iki tane parametre alsın. Daha sonra aldığı bu parametreleri toplasın. Bu fonksiyonun geriye dönüşünün amacı bu olsun. Tamam. Şöyle geliyoruz. Return yazıyoruz.
Sayı 1 artı sayı 2 diyelim. Ve bu fonksiyonu çağırırken de tabii ki iki tane parametre vermemiz lazım. Bu parametreleri de 15 ve 20 diyorum. Daha sonra yine çıkan sonucu bakın bu şekilde değişkende saklıyorum ve bu değişkeni yazdırıyorum. Şurada bir boşluk daha bırakalım. Kırmızı uyarımız gitsin. PEP8'den dolayı gelen bir uyarı. Hatırlayacaksınız, fonksiyonları tanımlarken iki satır boşluk bırakmamız gerekiyordu. Kaydedelim. Bakın şimdi çalıştıralım. Başarılı bir şekilde 35 sonucunu aldık ve görüldüğü gibi çıkan sonuç integer türde. Şimdi aynı işlemi return kullanmadan da yapabilirdik. Return kullanmadan nasıl yapacağız? Hemen yukarıda devam edelim. Şöyle. İşlem dedik mesela. Print. Şöyle sayı 1 virgül sayı 2 adında iki tane parametre oluşturalım ve hemen şuraya sayı 1 artı sayı 2 yazalım. Şöyle bir boşluk bırakalım. Tabii bunun herhangi bir değişkene atayamayacağız. Doğrudan çağırmamız gerekiyor. Çünkü return deyimi yok. Sayı 1 için 15 diyelim. Diğerine de 20 yazalım. Tamam. Bu ilk işlemimizin sonucu olacak. Kaydedip çalıştırdığımızda bakın 35 ve 35 olarak iki fonksiyonun da sonucunu almış olduk. Şimdi öyleyse şunu diyebilirsiniz. Madem ikisinde de aynı sonucu alabiliyoruz, o halde niye return deyimini kullanıyoruz? Aslında farkımız çok açık. Bakın ilk fonksiyon verilen parametreleri ekranda göstermeye yarıyor. İçerisine print fonksiyonu yazıyoruz. Ancak ikinci fonksiyonda bizim için önemli olan yapı şudur. Ben bu işlemi ekranda yazdırmak istemiyorum. Ben bu işleminin sonucunu almak istiyorum. Bu sonucu farklı farklı yerlerde kullanmak istiyorum. Mesela ileride bu iki sayının ortalamasını da bulabilirim. Dolayısıyla ben bu sonucu alıp herhangi bir yerde mesela sonuç bölü 2 diyebilirim. Doğal olarak ben bu fonksiyondan çıkan sonucu değişkende tuttum ve sonuç bölü 2 diyerek bu sayıların ortalamasını almış oldum. Ancak bu fonksiyonda böyle bir işlem yapmam mümkün değil. Neden? Bu fonksiyonun görevi zaten aldığı iki sayıyı toplamak ve ekrandan sonucunu göstermek. Eğer ben bu fonksiyonlardan dönen sonucu farklı amaçlar için kullanmak istiyorsam, böyle değişkenlere atamak istiyorsam bu nedenle return deyimini tercih etmem gerekiyor. Tamam? Temelde iki fonksiyonun birbirinden farkı budur. Ayrıca return kullanılan fonksiyonlarda, geriye değer döndüren fonksiyonlarda bakın değişkenlere atama yapabiliyorsunuz. Print fonksiyonuna doğrudan bu şekilde yazdırabiliyorsunuz. Ama geriye değer döndürmeyen fonksiyonlarda değişken ataması yapamazsınız. Çünkü geriye zaten bir değer döndürmüyor. Ya da print fonksiyonuna bakın bu şekilde yazamazsınız. Print işlem şeklinde yazamazsınız. Çünkü geriye bir dönüş değeri olmadığı için print fonksiyonuna hiçbir şekilde yazamıyorsunuz. Bu nedenle bu iki farkı da lütfen unutmayalım. Tabii bununla beraber Python programlama dilinde de hatırlayacaksınız gömülü fonksiyonlar var.
Biz birçok defa kullandık. Örneğin len fonksiyonu, type fonksiyonu, print fonksiyonu gibi gömülü fonksiyonlar var. Bu fonksiyonlar da bakın return deyimi kullanan fonksiyonlar aslında. Mesela len fonksiyonu ne yapıyor? İçerisine bir parametre alıyor ve verdiğiniz parametrenin uzunluğunu bize geri döndürüyor. Biz len fonksiyonunun uzunluğunu değişkende değer olarak tutabiliyoruz. Daha sonra bu değişkenleri ne yapıyoruz? Mesela döngüler konusunu anlatırken uzunluk alma işlemlerinde kullanıyorduk değil mi? Len fonksiyonu sayesinde bir listenin, bir karakter dizisinin yani stringlerin uzunluğunu buluyorduk ve döngüyü yaparken uzunluğuna kadar gitmesini sağlıyorduk. Bu sayede bakın geriye dönüş değerini değişkenlerde saklıyorduk. Eğer len fonksiyonu bakın bu şekilde return kullanmadan yapılsaydı biz geriye dönüş değeri alamayacaktık. Dolayısıyla bir dizinin uzunluğunu, bir listenin uzunluğunu tespit edemeyecektik. Sadece bakın bu şekilde ekranda yazdırmak isteyebilirdik. Ekranda yazılacaktı. Ama ne yapıyoruz? Biz bu değerleri değişkende saklıyoruz. Çünkü ileride belli amaçlar için kullanıyoruz. Tamam? O halde bu dersimizi burada sonlandıralım. Bu dersimizde return deyimini kullanmayı öğrendik. Geriye dönüş döndüren fonksiyonları öğrenmiş olduk. Sonraki derslerimizde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.